Evet değerli arkadaşlar, bugün Akyazı için tarihi bir gün. En son minibüs hatları 1998 yılında, yani 27 sene önce açılmış. O zaman Akyazı'nın nüfusu 75 bin, bugün Akyazı'nın nüfusu 98 bin. Yani 23 bin nüfus artmış. Bugüne kadar pratik çözümler bulunmuş ama artık geldiğimiz noktada böyle yeni bir hat açılması zorunluluk haline geldi. Hem şoförler odamızda hem Büyükşehir UKM ile görüşmelerimizde İnşallah Akyazı'ya yeni bir hat kazandırmış olacağız. Ve hiç şimdiye kadar minibüs hattı olmayan mahallelerimizi de kapsayacak şekilde yeni bir hat açılacak. Terminal çıkışlı, işte sanayi sitesini, TOKİ bölgesini, TOKİ'de 380 tane konut var bildiğiniz üzere. Yani sadece TOKİ'de yaşayan yaklaşık 1000 küsür insan var. Oradan çıkacak Batakköy Okullar bölgesini, yeni okullar bölgesinde yaklaşık 2000 öğrenci ve öğretmen şu anda görev yapmakta. Oradan devlet hastanesine, gene devlet hastanesine göre söyleyeyim, yaklaşık 3000 kişi hasta ziyaretçi gitmekte. Yine KYK yurdunda yaklaşık 800 öğrenci kalmakta. Oradan da fakültemizin olduğu yere, burada da yaklaşık eğitim gören öğrenci sayısı 2000. Öğretmenlerimizle birlikte. Aynı şekilde de demin de dediğim gibi Yeni Mahalleyi, Gazi Süleymanpaşa Mahallesi'ni, Yunus Emre'nin bir kısmını toplayıp tekrar terminale geçirecek şekilde karşılıklı olarak iki hat inşallah bugün hizmete başlayacak. Dediğim gibi yani gelişen, büyüyen Akyazı'da bunlar olması gereken şeyler. En son 27 yıl önce dediğim gibi bir hat açılmış. O arada 23 bin nüfus artmış. Derdimiz kimsenin ekmeğiyle, işiyle falan oynamak değil. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda hizmet etmek. İndi bindi şeklinde Tek fiyat 29.50 olacak, 14 kilometrelik hattı kapsayacak şekilde bugün itibariyle inşallah çalışmaya başlayacak.
Kısa mesafe ücretiyle.
Akyazı'ya hayırlı uğurlu olsun.